Hazırsanız diyetisyenlere en fazla sorulan üç soru ve cevaplarıyla buradayım. Şimdi birinci sorumuz tabii ki bu göbek nasıl gider? Bu bir fix sorudur. Bence her diyetisyene, hatta diyetisyen adayıyken, öğrenciyken bile gelir bu soru bize. Bu göbek nasıl gidecek? Şimdi o göbeğin birçok sebebi olabilir. Birincisi tabii ki de sağlıksız beslendiğimiz için olabilir. Ne olabilir? Alkolü fazla tüketiyor olabilirsiniz. Basit karbonhidratı fazla yiyor olabilirsiniz. Şekerli ve gazlı içecekleri fazla tüketiyor olabilirsiniz. Bunlar beslenme yanlışlarınız. Bunları düzeltmekle başlayabilirsiniz. Nişastalı besinleri kısarız, paketli ürünleri azaltırız, gazlı içecek ve alkol tüketimimiz varsa bunları ortadan kaldırırız. Basit karbonhidratı kıstıkça e, bel çevresi yağlanması da azalacak doğal olarak. E, bu göbek nasıl gidecek sorusunun bir cevabı da bizim beslenmemizden geçiyor. Ama bel çevresi yağlanması tabii birebir bunlarla bağlantılı olmayıp bazen farklı sebepleri de olabiliyor. Mesela insülin direnci. Eğer insülin direnciniz varsa bel çevresi yağlanmanız maalesef ki artar. Polikistik overiniz varsa yine bel çevresi yağlanmanız artar. Eğer sağlıklı bir bağırsak sisteminiz yoksa bel çevresi yağlanmanız yine artar. Fakat sizin burada gördüğünüz bel çevresi yağlanmasını siz görsel olarak şikayette görüyorsunuz ya, aslında bel çevresi yağlanması kardiyovasküler hastalıklardan tutun da pek çok hastalığın öncüsüdür. O yüzden sadece görsel açıdan bakmayıp gerçekten detaylıca değerlendirip bu bel çevresi yağlanmasını çözmemiz gerekiyor. Bel çevremizin gitmesini istiyorsak, göbeğimizin gitmesini istiyorsak bir kere şu Instagram'daki garip karışımları yapmayacağız. Yoğurdun içine o, onun içine bu gibi karışımlar kesinlikle yok. Ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi bunları aşağıya yazacağım. Basit karbonhidratı kesiyoruz. Fiziksel aktiviteyi artırıyoruz. Stresimiz varsa dikkat ediyoruz. İnsülin direnci ve polikistik overimiz varsa bunlara dikkat ediyoruz. Bağırsak sağlığımız bozuksa onu toparlıyoruz. Bunları zaten aşağıya ben yazacağım açıklamalar kısmına. İkinci en çok sorduğunuz soru, ben bu kiloyu kaç zamanda veririm? Şimdi kilo veriş hızı kişiden kişiye inanılmaz derecede değişiklik gösteriyor. Cinsiyetten tutun da sağlıklı bir bağırsak yapısına, günlük tuvalete çıkıp çıkmamanıza, doğru ve iyi kan değerlerinize göre her şeye göre değişiklik gösterebilir. Örneğin demiriniz B on ikiniz eksiktir, bir tık daha yavaş kilo verebilirsiniz. İnsülin direnciniz vardır, bir tık daha yavaş kilo verebilirsiniz. Kadınlar birazcık daha erkeklere göre az kilo verebiliyorlar. Ya da çok fazla kilonuz vardır, çok fazla yağ oranınız yüksektir, daha hızlı kilo verebilirsiniz. Ne kadar kilo vereceğinizi, ne kadar zamanda vereceğinizi tam kestiremiyoruz açıkçası. Çünkü bu bir yolculuk ve yolda çok farklı değişimler olabiliyor ve vücudunuzun kilo veriş hızı haftadan haftaya bile fark edebiliyor. Bunu bize çok fazla soruyorsunuz, ne kadar zamanda ne kadar kilo verebilirim diye, ama bunun net bir cevabı yok açıkçası. Bunu bize yol, vücudunuz, kan değerleriniz, bağırsak durumunuz, stres durumunuz birçok parametre etkileyerek gösteriyor.
Üçüncü soru, ya bu soru bana mı çok geliyor diye soruyor, düşünüyordum ama diğer diyetisyen arkadaşlarla konuştuğumda onlara da çok geliyormuş. E, diyetisyen hanım kaç kilo? Siz kaç kilosunuz? E, bize kilomuza göre mi geliyorsunuz? O da çok mesela ilginç geliyor bana. E, bilgi düzeyimiz kilomuzla alakalı değildir. Ha, bunu kendim için söylemiyorum ya da, e, ya da kendimi korumak için söylemiyorum. Ben zaten zayıf, şanslı olan gruptanım. E, çok da iyi diyet tutarım. Çok da düzenli beslenirim. Zaten biraz beslenme tarzım da ona yatkın. Ama bilgi düzeyimiz kilomuzla orantılı değil kesinlikle. Yani aradığınız zaman işte diyetisyen hanım kaç kilo, kendisi diyet yapıyor mu, e, obez mi, otuz dört beden mi, otuz altı beden mi diye soruyorsunuz ya da bana Instagram'dan da soruyorsunuz. En çok aldığım sorulardan bir tanesi de bu işte. E, siz kaç kilosunuz, diyet yapıyor musunuz? Ben diyet yapıyorum. Benim biraz beslenme tarzım buna göre. E, spor yapmayı seviyorum. E, birazcık da şanslı bir bünyede doğmuşum açıkçası. Ona da yalana gerek yok. Ama bu kişiden kişiye değişir. Kişinin sağlık durumlarına göre, kronik hastalıklarına göre maalesef değişir. O yüzden buna göre net bir veri vermek de e, çok doğru değil ya da bunu sormak da çok doğru değil açıkçası. Ben bu soruyu sadece ne zamanlarda soruyorum? Eğer bir mucizeden, mucize bir cihaz, mucize bir diyet, mucize bir kürden bahsediyorsa, e, kısa zamanda kısa kilolar vaat ediyorsa o zaman diyorum ki e, kilo verebiliyorsan madem ya da bu kadar mucizeler varsa niye veremiyorsun diye bazen meslektaşlarıma soruyorum. Ama onun haricinde hiç kimsenin kilosuna yorum yapmak asla tarzım, tavrım değil.